Lumos.
iPhone kullanıcılarının mutlaka bilmesi gereken gizli komutlar olduğunu biliyor muydunuz? Biz de bunlardan bazılarını sizler için küçük bir video haline getirdik. Her gün kullandığımız telefonlarımızın pek çok gizli özelliği olduğunu biliyor muydunuz? Özellikle sesli asistanlar sayesinde daha da gelişen bu cihazlar bazen akıl almaz işler çıkarabiliyor. İşte her iPhone kullanıcısının bilmesi gereken gizli komutlar. Harry Potter komutlarıyla el fenerinin açılacağını biliyor muydunuz? Sesli asistanı kullanarak telefonunuzun ışığını açmak oldukça kolay. Bunun için tek yapmanız gereken Hey Siri komutunun ardından el fenerini aç demek. Ancak bu işlem için Harry Potter komutunu da kullanabilirsiniz. Eğer bir Harry Potter hayranıysanız ve el fenerini açmak istiyorsanız Siri'ye Lumos komutunu vermeniz yeterli. Cep telefonunuzun fener serideki asalar gibi bu komut ile aydınlanacak. Benzer bir şekilde ışığı kapatmak için ise Nox komutunu kullanmanız gerekiyor. Tepenizden geçen uçakların nereye gittiğini öğrenmek istemez miydiniz? Çimlere uzanmış gökyüzüne bakarken tepenizden bir uçak geçiyor. Zaman zaman hepimiz tepemizden geçen uçaklara bakıp nereye gittiğini ya da nereden geldiğini düşünmüşüzdür. Peki bunu öğrenmenin oldukça kolay bir yolu olduğunu söylesem, bunun için tek yapmanız gereken telefonunuzu çıkarmak ve Siri'ye şunu sormanız gerekiyor. Üzerimden hangi uçak geçiyor diye sormak. Daha sonra Siri size uçakla ilgili uçuş numarası, bağlı olduğu şirket, rakımı ve kalkış iniş istikameti gibi bilgileri verecektir. Ne yazık ki oldukça etkileyici olan bu özellik şu an için her bölgede çalışmıyor. Telefonunuzun sizi dinlemesinin önüne geçmek istemez misiniz? Hayatımızın bir parçası olan akıllı telefonlar aynı zamanda tarihin en başarılı casusları, yaptığımız, konuştuğumuz, ilgilendiğimiz her şeye erişimleri var. Ne yazık ki sesli asistanlarda bu konuda büyük bir açık. Yine de önüne geçmek oldukça basit. Google Asistan'ın ya da Siri'nin konuşmanızı kaydetmesini durdurmak istiyorsanız bu size göre değil deyin. Bu aynı zamanda komuttan önce kaydettiği her şeyi siler. Ancak belirtmekte yarar var ki Apple bu ifadenin önceki kayıtlarını hafızasından silip silmediğini resmi olarak açıklamadı. Yine de denemekte zarar gelmez. Peki siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizin bildiğiniz ve listede olmayan gizli iPhone komutları var mı? Görüşlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.
Diğer videolarımda görüşünceye dek hoşça kalın.